Türk Mutfağı Haftası'nda Türkiye'nin eşsiz lezzetleri ve mutfak kültürü dünyaya tanıtılıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir sergi düzenleniyor. Şimdi kameralarımızı o sergiye çevireceğiz ve sözü TRT Haber muhabiri Züleyha Cebeci'ye bırakacağız.
Türk Mutfağı Haftası dolayısıyla düzenlenen etkinliklerden biri de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Emine Erdoğan'ın himayelerinde ASIRLIK TATLARIN BULUŞMA NOKTASI 7 bölgede Türk Mutfağı temasıyla bir program ve sergi düzenleniyor. Şu anda da kameraman arkadaşım Veysel Dişbudak'la birlikte sizler için o sergiyi ziyaret edeceğiz. Şu anda içinde bulunduğumuz alan Güneydoğu Anadolu bölgesi ve bu bölgeyi ziyaret edenleri Göbekli Tepe ile buğday tarlalarına ait bir görsel karşılıyor. Bir maket oluşturulmuş durumda. Yine Türk sofralarının vazgeçilmezi Türk kahvesine ait sofra sunumlarını kameraman arkadaşım size gösterdi. 7 farklı coğrafi bölgeye ait alan oluşturulmuş durumda ve o alanlarda bir ekran var, dijital ekran. O dijital ekranda bölgelere ait mutfak kültürü, sofra kültürü yemeklerle birlikte bir video sunum eşliğinde ziyaretçilere gösteriliyor. Aslında o bölgeye hiç gitmeyenler bölgeye ait pek çok zenginliği bugün burada sergide bir arada görebiliyor. Şimdi kameraman arkadaşımla birlikte ilerleyelim. Birazdan size İç Anadolu bölgesini gösterelim. O dijital ekranlardaki video görüntülerinde aslında her bölgeye ait farklı farklı görsellerin, videoların olduğunu ifade edebiliriz. Şu anda dikkat çeken alanlardan birindeyiz. İç Anadolu bölgesi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde bulunan peri bacaları ve sıcak hava balonu maketi burada yine ziyaretçilerin beğenisine sunulmuş. Yine sıcak hava balonunun üzerinde bulunan el işlemesi ürünler var. Türk mutfak kültürüne ait o ürünler de her alanda olduğu gibi yine İç Anadolu bölgesinde de ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor ve mutfak araç gereçleri, sofra sunumları burada çok yakından görülebiliyor. Aslında görüntülerden de anlaşıldığı üzere Türkiye'nin zengin mutfak kültürü burada çok net bir şekilde görülebiliyor. Hemen bu bölümün ardından ziyaretçiler Karadeniz bölgesine doğru ilerlemiş olacak. Yine çayıyla, fındığıyla, balıyla bölgenin dikkat çektiğini biliyoruz. O bölgeye ait ürünler de burada görülebilecek. 21 Mayıs 27 Mayıs arası Türk Mutfağı Haftası. 21 Mayıs'ta bu sergi açıldı. Bir hafta boyunca Türk Mutfağı Haftası olarak kutlanıyor ancak bir ay boyunca dileyenler, her yaştan ziyaretçiler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne gelerek buradaki sergiyi ziyaret edebilecek ve Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesine ait zenginliği bir arada burada görebilecek.